Giriyorum. Şu an ne yaptığımı anlatayım ben önce arkadaşlar.
Tam bir base'e gidiyorum ben de.
Arkadaşlar şöyle bir önce oturuşumu da ayarlayayım. Hepiniz hoş geldiniz. Hani tankların bir tank bu kadar güçlüyse iki tank ne kadar güçlü olur bunu test ediyoruz şu anda. Hepinize keyifli seyirler. İki tank destek oyun kazanmaya çalışacağız. ADC yok.
<laughs> Yalnız Samira'nın gelmesi de ayrı bir ironi oldu.
Samira bayılacak yani şu an. Çok üzgün olacak. Çünkü hem istemediği iki çar var karşısında. Yani ben Samira oynarken bunları görmek istemem. İğrenç çarlar çünkü. Bakalım ne olacak. Hadi bakalım. Şimdi level 1'de
<laughs> Çok güçsüzüz.
yokuz.
Benim Q var. Ben W açmam lazım en kötü. <laughs> Varmışız ya.
Bu yok olan halimiz mi bizim?
Bence biraz varmış da. <laughs> Tabii 2 olacaklar.
Yani. Şunu Samira'ya yapsak yarı canlı Samira, biliyorsun değil mi?
Evet. Ignite'ı direkt atma kanka.
Yanlışlıkla ona gittim. O minyon attım kanka.
<laughs> Rezalet.
Kaç flash at bu sefer?
Ben bir koydum.
Heh, yanlışlıkla minyon attım.
Rezalet yani.
Bazen olabilir böyle şeyler.
Neyse can dolduracağız. Tamam buna vur.
Buna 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 ya. <laughs> Çok saçma.
Gayet güzel. Dalacağım, hazır mısın?
Değilim. Hazırım.
O değil de Samira'nın W'su bir tek senin E'ne iş yapıyor değil mi?
Evet. Öyle yalandan hani minyona vurup ardından hemen ona vurmalı. Ne yapıyor?
Tamam çıkalım.
Garip bir arındır kullanımı. Zaten neye bastı ki arındırı?
Q'mdayken mi bastı? Anlamadım. Q'mdan mı çıkmaya çalıştı?
Korku, panik arındırı bence bu. Gözyaşı alacağım.
Al dalacağım. Tamam çık hadi.
Yapma ya. Hop.
Çıkabiliyorsan çık. Senin de mana yok, benim de bir şeyim yok.
Hop.
Sen dümdüz çık. Samira'nın canı yok çünkü bir şey yapamaz Nautilus.
Gelemez ki. <laughs> Bir de CTRL 6 atayım. Evet arkadaşlar, daha fazla böyle abuk subuk çarları botta oynamamızı istiyorsanız ne yapmanız gerektiğini iyi biliyorsunuz. Ben bir gözyaşı aldım.
Göz.
Şimdi bunu unutup çelik yürek kasacağız. Gözyaşı dursun. Bir can. Bir doldurulabilir iksir. D'ne koşuyorum. Biz daha iyi bir şey yapıyoruz bu arada, farkında mısın? Buna fokus <laughs> daha iyi. Samira vuramıyor, vurmuyor.
Samira zaten vurmuyor kanka. Aha, aha, kanka, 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 kanka.
Dive'a, aha Dive'a gelemedi.
Lan lan ya.
Yanındakini görmedi. Buna oynayacak, buna oynayacak.
Jungle'lar. Evet. İkisi de birbirini görmedi. <laughs>
Evet.
Bir daha itledim. Bu kadar.
Tamam.
Çık kanka.
Bunu kurtarırız ya.
Aa, çok zor.
Bir W bir şey atarsa.
Tamam çık çık çık. Dümdüz çık kanka. Tam dalacağım bu arada.
Bence keseriz bunu. Vallahi kestik. Ignite'ım çöp oldu. Onu atmıştım. Hayır, sen beni kesemezsin.
Çık kanka bence.
50 vuruyor ama seni keserim.
Tamam çıkalım bak canım yok.
Wave'i pushlasaydık.
Samira gelirse ölürsün. Ama Samira gelecek.
Tamam tamam. Hadi gel abi, şımarmayalım da oğlum, ne bileyim kanka hiç hasar yemediğim için.
Aynen öyle. Ya yemiyorsun da CC yiyince yiyorsun yani. O kadar da değil.
Oğlum dişli kamayla mı vuracak bana bu? Ben tankım.
Büyük farm geliyor. Altıyım şu an o büyüyü aldığıma.
Tamam.
Tamam buna da. Ignite'im varmış lan. <laughs>
Kanka arındır var diye herhalde bir atmak mı istemedim, ne oldu?
Arındır ultiyle bastı ya. Neyse.
Kardeşim bu Leona çok güçlü.
Güzel.
Puşlat puşlat gel, ben nasıl alacağım bunları? <laughs> Vur şunlara.
Tamam, Merkür aldım ben. Hem AP fazla.
Abi al da. Kanka ne bu?
Evet. Al bir şu şeyi de bitir. Yükleri bastı.
Ha bunu mu?
Evet.
Bunu mu istemiştiniz?
Ayakkabı al. Bence ne yap biliyor musun?
Ne yapayım?
Şimdi direkt Tanrıçanın gözyaşı eşyasını bitir.
Eminsin.
Çünkü, çünkü o standayken şey sağlıyor. Ama hasarın azalır.
Ya azalmasın.
Söyleyeyim daha çok tank olur.
Bunun daha siteyi var. Bu doldura koysun. Acelemiz yok. Ben şimdi dümdüz Haşmetli'ye gideceğim. Birazcık da damage vuralım. Haşmetli bize 90 AD falan verecek bu arada. Burada 30 yazdığına bakmayın. Candan da verecek.
Ben de CC.
Bunu yapıyor ya.
Bu arada ama işte önünde duruyorsun. Sen izin veriyorsun buna.
İşte E ile arkasına gittiğim için ben de bunu hep yapıyorum Leona'lara.
Ya bak CC'deyken olduğun yerde duruyorsun. Arkaya doğru yürü orada. Adam zaten CC'de. Yani sen buna izin veriyorsun aslında. El arkasına gidiyorsun direkt şey yap. Önüne doğru yürü.
Yine yapılabiliyor ama spamlarsa.
Çünkü ben de aynı.
Ben de bunu çok yapıyorum çünkü Leona'lara, Samira'yla.
Kanka ben de varım yani. Ben de CC koyuyorum.
O an atabiliyor yani. Bunu keser miyiz? Onu da yollayabilirsin bana. Çık diyorlar.
Manam yok. Öyle bir problemimiz var.
Çelik yürek kasıyorum. Ulti atamadı.
Aa, Ignite yedim. Ha, Diana geldi. Hop. Devam et kardeşim. Ah, güzel.
Yani. Bence Word.
Gayet güzel.
Oğlum sinir bozucuyuz. Ve 100 çelik yürek yüküm oldu bile daha şimdiden. AD. AD. İki tane de AP. CC'lere birazcık var. Merkür mü Ninja tabi mi yapardın?
Ben Merkür yaptım. Zaten ben de tankım gördüğün gibi.
Ben de Merkür yapıyorum o zaman. Ya takıma aslında bu hizmet takıma bir hizmettir değil mi?
Ya iki tane AP'leri var.
Böyle bir bot lane oynamak. Hem biz ölmüyoruz hem takıma daha çok faydamız dokunuyor gibi. Yani takım 3 kişi de hayvan gibi damage vuran char'lar aldıysa böyle bir hizmetle, bu hizmet bizim yaptığımız şu anda.
Ha bak, pembemi kesmek isteyecek. Dalacağım Adro, yaklaş.
Öldü onu sal. Sinir bozmak.
Çok iyi.
Böyle yapılan bir aktivite arkadaşlar. Siz de böyle sinir bozabilirsiniz. Aynı Diana da geliyor ama.
Her geldiklerinde kanka ölüyorlar yani.
Arındır yok bir de adamlarda. Ama kardeş farmları bari ben alayım. Bu Diana da biraz abartıyor sanki.
Diyor hasar bende diyor, ben alsam daha iyi diye düşünüyor da.
Heh. Yani biz oynadı azıcık kardeş de yesin derdim ben yani. O kadar mesaimiz var. Ha, bu görmüyor. Aa, aim'i saklamıştım bu sefer. Yani garip. Ben yorum yapmayacağım daha fazla. Biraz eğlenelim artık.
İki support'un gücü. İki tank support'un diyelim şimdi.
İki support oyunun en güçlü bot lane'lerinden birine karşı oynuyor. Samira Nautilus. Karşısında oynaması çok zordur bu ikilinin. İki supportla bunu çok rahat yaptık. Çok rahat.
Bir de ikisini de bozuyoruz ya.
Oğlum bir çelik yürek kassaydım ya biraz.
Kasarız. Bir tane yeter ki işte kardeşim.
Oğlum.
<laughs>
<laughs> Kanka zınk.
Zınk diye hayvan gibi vuruyor ya. Abi adamlar sır verecek cidden.
Vermesinler. Ne olur vermesinler.
Haşmet ya şu an biraz problem başladı. O da ne problem biliyor musun? Ölmüyorum ama tek atmadığım için asist yapıyorum. Hani kill bende kalmıyor.
Evet. Ya oyun ilerleyen aşamalarında herkes vurmaya başlıyor.
Evet.
Senin hasarın bu sefer düşük kalmaya başlıyor. Öyle de çünkü bir taban hasarı iyi, kötü değil.
Bayağı iyi.
Leona ile şeylerin hani tank supportlar vuruyor early'de ama late'e doğru uzadığı zaman artık hani 200'de 300'e kadar çıkıyor mesela hasarı. O hasarlar da yetmiyor. Çık kanka.
Yetmiyor abi.
Morete Kaiser var.
Aynen yağdır kanka.
Bitkinlik attım.
Not da geldi. Ben iyiyim. Bir W basalım, zırh büyü direnci gelsin. 100 vurdu.
<laughs>
Küfür gibi. Yani
Bayağı büyü de kullandılar Gosmos.
ben kalırım burada ya. Bir de base mi atacağım?
Ama manam yok benim.
Burada bunları kesmek ayıp mı olur acaba? <laughs> Base'lerini bozuyorum.
Base'e gidiyorum. Manım sıfır.
Git kanka. Bunlar da Renekton'a gitmeli zaten. Renekton maçı bitiriyor çünkü. Renekton rahatlığa bakar mısın adamın şu anda?
Maşallah. Kanka yani zaten savaşlar 1,5 saat sürdüğü için.
Heh. 1,5 saat ve botta sürüyor savaş.
<laughs> Evet. Adam da rahat bir şekilde.
Adam top lane'i otobana çevirmiş. Şuna bak.
Çıkın Adro. Çık çık kardeşim. Aha.
Tam timingi de tuttu Meray bitkiye ama.
Allah. Vallahi çok iyi timingti ama.
Oğlum.
Yani Flash'ın öldüm Natu'nun.
Çocuğu kurtaramam ama bunları keserim. Samira nerelerde ya? Red'i falan mı alıyor acaba?
Az önce buradalardaydı ama.
Red'i var, o Red'e gelir bence. Ne diyor?
Hemen biz alabilirsek alalım.
Almayalım, onu keselim.
Oğlum Udyr gelecek.
Kanka bekle bekle.
Udyr gelecek ama.
Bekle sen gel buraya. Sen bekle. Bunu kessek kesemez miyiz bunu?
Kesebilir miyiz sence?
Kesemezmişiz.
Aynen. <laughs> Adamın bu ilde bakmıyorsun galiba.
Ya bakmamıştım. Harbi diyorum bakmamıştım. Kesemezmişiz. Geliyorum oraya. Yana da var.
Buna.
Tabii ki.
Buna birden kandıramadım.
Yok. <chuckles>
Ama iyi denedim. İyi denedim.
Evet, güzeldi. Base.
Ne beyz oğlum Baron. Buna şaka yapabilirim, ben hazırım. Ama Mordekaiser geldi. Öldün sen. Uza bak. Oğlum bunlar ghost basıp koşan psikopat sapık tayfa herhalde.
Yeah. Evet, biraz öyle.
Oha.
Adam yok.
Oha Udyr. Kanka Udyr hayvan gibi vuruyor.
Udyr öyle.
Hayvan gibi vuruyor Eray.
Eritir. Tank dinlemez o.
Hı? Arındır yok.
Güzel.
Bak yine Renekton'umuz yok. Biri hep satıyor bizde.
Aa, Samira Samira.
Yedim bunu ben.
Bunu da yiyin.
Bunu da yiyorum. Bunlar da yiyeceğim hep.
Afiyet olsun.
Kanka sinir bozuculuk.
CC'miz çok güzel ya. Dur bak şimdi.
Sisimiz çok güzel.
Vuralım.
Bu diyorum Baron çalmayı dener.
Gelirse W atarım.
Dener. Ben denerdim aga. Kanka şöyle yapayım ben sana hizmet.
Tamam. Allah.
Güzel combo. Yasaklı Chinese Alistar combo.
Aslında Q atmayacaktım da sadece uzaklaştırmak için Baron almasın diye de Baron aldığını görünce Q'ya da basayım dedim ama çok geç kaldı.
Ben tier 2'ye vururum aga.
Al kardeşim kes.
Aynen.
Öldüm, geçmiş olsun. Ha, yük aldım.
Çelik yürek kastım. Çıkarım.
Kaç.
Kankacım Haşmetli'den gelen Adem. 76.
O artacak. Daha can eşyalarımız var.
Daha artacak. Aynen, daha alacak eşyalar var. Bu arada şu an Udyr tapta. Udyr yokken bizi kesemezler ki.
Evet.
Ve artık wave clear'ım var. Vlad düşün, flash atıp kaçıyor kanka.
Evet, şimdi ne yapacağım?
Bu adam Vladimir. Bu adam işte büyücü. Güçlü.
Adro Adro buraya bak.
Nereye bakayım?
Öldüm. Samira Amira'ya.
Kim?
Helal.
<laughs>
Yani çelik yüreklerimi kastım. 700 yüküm oldu.
700. Maşallah.
Haşmetli de 80 AD oldu ya maşallah. Yaklaşan kış bitti.
Oy.
Heh. Haşmetli bizim 90 AD oldu bu arada, onu belirtmekte fayda var. 80'de onu zamladık, 90 oldu. Şimdi bir çivili alayım, kendinize mi vurun? Nasıl yapalım sizle arkadaşlar?
Bence gün ateşi al ya.
Gün ateşi yapalım, doğru.
Cana bağrı vursun.
Şimdi ejdere gidelim Eray. Nautilus'u kesebiliriz. Kesebiliriz ya, tek bu.
Anladı. Ha, buna kes.
Tamam, buna vur, buna vur ya. Heh. Hadi ADC'ni mi kurtardın? Sen nasıl çıkacaksın? Ben sen çıkamayacaksın.
<laughs> Evet.
Haberi yoktu, ayıp olmasın diye diyorum, hani çıkamayacağını belirtiyorum.
Ha, koş koş. Bir de koş.
Koşuyorum. Bak Morde var burada. Heh. Kimi götürecek ki? Kimi götürecek garibim?
Daha hazır mısın Adro?
Hayır hayır, dalmayacağız ya. Gün ateşi bitmedi daha.
Ha.
Şimdi birazcık rakip ormanı ıvır zıvır. Şu gün ateşi bitsin istiyorum. 800 gold. Bu bitince oyunu bitireceğim.
Baron kaç gold şu an?
Yani 150 falan kalıyor. O da illa denk gelir bir yerlerde.
Gromp alalım. Gel sen de Gromp alalım. Onlar kessin onu.
Tamam, yardım edelim yine de.
Tamam gel ettik ettik gel.
Farm farm, top farm, top farm.
O da olur.
Top farm'a biter bu iş. Büyü alacağım bu sefer. Büyük odaklı gidiyorum buraya. Heh. Bitmedi hele. Bir wave daha.
<laughs> Bir sürü şeyle de vuruyor ya.
Bir de arkadaşlar şimdi bir eşya kaldı. Hani buraya artık size bırakıyorum. Git doğanın kudreti kas. Git Randuin kas. Ne kasarsan kas. Size bıraktık burayı. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aha düşmüş.
Vladimir kardeş şurada.
Ha ben neredeyim lan? Mor da beni götürmüş rezalet. Yardım edin arkamda.
Dur. Ben Samira'yı seçtim. Samira gitti ki. Evet, fight'ı da şöyle oynadık ki birazcık vurdular.
<laughs> Canın gitmemiş.
Yani umurumuzda değil. Flash'ım da duruyordu zaten. GG. Yani biz bunu bir dürten ikili yapalım sonraki videoda.
Vay arkadaş.
Bir iki tane dürten Xerath'la bilmem ne yapalım bot lane, bakalım o nasıl olacak. GGVP. Tanklan hasara mı bakalım burada? Tabloya ne bakılıyor?
<laughs> Yani tankların önlenen hasarına bakılabiliyor.
Hadi bakalım, ona bakalım.
Kanka Renekton'dan fazla vurmuşsun.
Oğlum.
Kata'dan fazla vurmuşsun.
Yani damage'a bak.
Samira'dan fazla vurmuşsun.
Bence iyi. Tanklananlara nereden bakılıyor?
Kanka aşağıda şey var. Dur nerede?
Alınan hasarlar.
Alınan hasar. Oh 37 kalmışsın.
Yani. Yani.
Bir de azaltılan hasar da vardı galiba.
Vay be. Azaltılan hasarım.
Kendi azaltılan hasara bak. 33K azaltmışsın.
Ma GGVP.